Arkadaşlar Baran, Baran her zaman önde kanalına hoş geldiniz. Bugün Build, Build Battle oynayacağız. Build Battle'ın ilk bölümündeyiz. Evet. Çadır geldi. Tent çadır demek, onu biliyorum. Hemen wool alalım. Wool. Başka ne olabilir? Bed. Allah. Bed. Furniture, sonra crafting table alalım. Evet, yapalım böyle. Arkadaşlar, Build Battle oyunun sesim çıkmazsa özür dilerim. Hemen şöyle bunun bir üst katını daha çıkalım. Wood. Wood alalım. Sekiz. Hemen diz bunları. Hemen bunları dizelim. Evet arkadaşlar, içine yatak falan koymayı planlıyorum. Bence güzel bir fikir yani. Ben bu fikri beğenmiştim. Zaten bir tane mod görmüştüm. Tent mod. Böyle şey falan vardı. Burada altı çimen yapalım. Şimdi grass. Şöyle yap. Şöyle yap. Hı. Yatağı buraya koy. Ha, tamam, halı alalım. Halı carpet değil mi? Carpet. Hani ne, ne tür halı olsun? Tamam, beyaz beyaz olabilir. Beyaz olabilir. Döşeyelim. Yapın ve bu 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 yapalım. Halılarımızı döşeyelim. Ee, başka ne ekleyebiliriz? Bence şimdi tamam diyeceğim de. Olsun, bunlardan ekleyelim. Bir çadırda olsam neler alırım? Ha, sandık alırdım bir dakika. Chest. Hepsini kır. Sandık ekle. Sandık alırım. Şunu al. Tamam. Bed. Böyle konulacak mı diye bakacağım. Buna konmadı. Ama olsun. Başka ne alırdım ben? Şeyde olsam.
Yani çiçek olsam çiçek alırdım. Ama şuralara azıcık çimen döşeyim. Yanlışlıkla kırdım. Şuraları koy. Şu villager. Villager, villager koyalım. Dur, çok güzel bir, aklıma çok güzel bir fikir geldi arkadaşlar. Diyelim. Hemen yanlış diziyorum ha. Şöyle olması lazım. Olmadı. Şöyle bir tane daha. Şöyle bir tane daha. Şimdi kır şöyle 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 olmadı. Şunu da koyalım. Hemen iron var. Sonra huni neydi ya? Yani bakalım. Nerede? Ha, şurada. Kalıyorum. Flint. And steel alalım hemen. Ana dur, yanlış yaptım. Netherrack alalım. Hemen hemen hemen. otuz, yirmi, yirmi saniyem kaldı. Çabuk yapmalıyım. Şunu yak. Şunu yak. Şunu, şunu. on saniye kaldı. Bence tamam ya. Aklıma gelen fikir buydu arkadaşlar. Bence böyle güzel oldu. Bakalım diğer adamlar ne yapmış. Bakalım. Abi bu ne? Poop ya. Emek olduğu için bak. Bir şeyler koyduğu için poop verdim. Normalde poop vermezdim. Bu da kötü abi. Ok değil de poop ya. Süper poop verin ne poop. En azından bir şeyler koymuş. Biraz hemen süper poop vermek. Oo. Adam güzel yapmış. Ok. Çadırda bence bu olmaz da bunlar olur mesela. Bunlar bunlar güzel fikir. Ama olmaz. Bak bu da güzel fikir. Bu da güzel yapmış. Bu da ok. Ama içine hiçbir şey koymamış. Sormadı. Ben içine bir şeyler de koydum. Koydum yani. Bakın bu adam ok yani. Ateş olmalıydı. Ok. Yani bence.
Abi puf yani. Sadece hiçbir şey yapmamış. Yeri bile değişmemiş. Sadece bunları yapmış. O yüzden kötü. Evet arkadaşlar, bu güzel olmuş. Buna good vereceğim ben. Yatak şeklini beğenmedim. O yüzden ok. Normal buraya yatak koysa daha güzel olurdu arkadaşlar. Bakalım hemen. Buna da ok veriyorum. Ok yani. Şeyleri koymayı unutmuş. Bu da çok kötü arkadaşlar ya. Şey ne alaka şuradan? Sandstone, hadi ok olsun. Abi benimki. O. O zaman. Legend arabasını bak. Benimki bence daha mantıklı. Ok verelim. Ok verelim. Üçüncü olma şansım var. Ve üçüncü. Evet. İyici. Birinci olan bu. Arkadaşlar. Arkadaşlar bence içine bir şey koymadı ya. Şu ağaçlar yüzünden belki kazanmış olabilir ama içine bir şey koysa kesinlikle çok güzel kazanırdı. Bir el daha atıp çıkacağım. Hemen. Build Battle'a tıkladım. Bir el daha atıp çıkacağım. beş, dört, üç, iki, bir ve başladı bakalım. Polis arabası. Polis car. Blue. Mavi bir tane alalım. Black. Sonra red yuk yukarıdaki ışık için. Buradan glass alalım. Sonra item. Item çerçevesi alalım. Sonra buton alalım. Butonları buraya koyalım. Butonları da koyduk. Şimdi mavi olacak ve cam lazım bize. Mavi. Direkt maviyle buraya bir düşüyorum. Mavi tamam. Şu anlık bir arabaya benzedi. O camdan arkada kavga var sanki arkadaşlar. Siz ses size umarım gelmiyordur. Bana çok feci geliyor. Fazla mı yüksek oldu ne? Bir şey kıralım. Hemen camları da döşeyeyim.
Ben azıcık daha öne geçeyim. Sanki arkada kavga oluyor ya. Çok kötü sesler var. Tabii tabii. Şimdi biz ona bakmayalım. Devam edelim biz arabamıza. Şurada çek. Bakalım oldu mu? Oldu gibi. Hemen hmm, basamak geldi aklıma. Şu basamak alalım. Bunu kır, yanlış yere koydum. Herhalde böyle oldu. Böyle güzel oldu gibi. İyi zırhlı oldu. Zırhlıya benzedi arkadaşlar. Hemen şöyle bir polis ışığımızı da yapalım. Şu altındakileri kıralım. Mavi koysak. Güzel görünüyor. Kıralım. Bir şey demeye çalışıyorum mu? Nasıl görünecek diye. Şu an arabamız gibi oldu gibi. Bence olmadı ya. Şunları kıralım. Bu üzerindekiler güzel durur. Hemen şunları da kıralım ya. Bunlar da kötü durdu. Bir dakikamız kaldı, ne yapacağız? Şöyle koyalım. Şuraya. Şöyle şöyle kalsın, şöyle güzel. Ben ne yapacaktım ha? Ha, black zaten var. Yellow'u da alayım. Ah, aldım. Şuraya, çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Yapmam lazım.
Bir şey koyayım. Direkt gibi. Hemen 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 koydum. Bence çok güzel oldu. Araba kötü oldu da. Dış plan güzel oldu bakalım. İyi ama polis arabasına benzemediği için poop. Hadi ok ok. Polis arabasına. Arkadaşlar polis kar yazıyor yani. Bunlar bildiğin araba yapmış. Poop. Hatta ok mu poop ya. Çünkü polis arabasına benzeyen bir hali yok. Poop yani kötü bence. Buraya ne yapmış? Işıklanması yapmış. Arabası daha azıcık büyük olsaydı oh. Poop yani. Arabası azıcık daha büyük olsaydı çok zor olurdu ama büyük yapmamış arabasını. Büyük yapsaydı çok zor olurdu yani. Poop. Bu ne? Arkadaşlar siz bunu bir şeye benzettiyseniz yorumlarda şey yapın yani, bu ne? Ben hiçbir şeye benzetemedim. Hiçbir şey anlamadım oradan. Bu ne? What the fuck? Poop vereceğim yani. Çok kötü bir araba. Poop ok attı ok. Güzel yapmış. Şurada kuars yerine başka bir blok koysa, kullansaydı daha güzel olabilirdi yani. Bu da ok. Bu da güzel yapmış. Buraya örümcek ağ koymayacaktı bence. Başka bir şey koyabilirdi. A benimki. Bence hiç beğenmeyecek. Ana ben yanlara cam yapmayı unuttum. Hadi legend legend legend. Nedir o? V I P, V I P yapmış. V I P yapmış. Win. Vino vino vino. Güzel yapmış. Yedinci oldum. Bu ne? Bu birinci oldu. Allah sizin belanızı almasın. Allah sizi olsun ya. O ne biçimdir. En lobiye gidelim ya da gitmeyelim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye.